Biz bir gün Afrika'ya gidelim mi?
Gidelim, ne yapalım peki? Afrika'da ne yapılıyor? Ben hiç gitmedim.
Hayvanat bahçesine bakarız.
Tamam.
Hayvanat bahçesi.
Hı hı. Başka?
Aslanları göreriz.
En sevdiğin araba markaları hangisi oğlum?
Mercedes,
Başka?
Ferrari, Lamborghini, Porsche,
Oo. Oo. Ama bunlar çok pahalı arabalar.
Tesla.
Peki insanlara nasıl yardım edebiliriz?
Bir insan köprüden geçemiyorsa ona yardım edebiliriz.
Hoş geldiniz. İlk programımızda sizle beraberiz.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Hayır ama onu öyle yapmayacaksın. En sonda. Otur. <laughs> Ama delirdim. Sevgili öğrenciler, değerli veliler, Türkiye'nin en büyük öğrenci değişim programı olan, Kanada ve Türkiye arasındaki en büyük eğitim köprüsü olan WCEP Uluslararası Öğrenci Değişim Programı'nın Mezun Derneği'nin YouTube projesine hoş geldiniz. İlk programımı çok özel bir konukla çekmek istedim. Yıllar sonra izlediğinde güzel bir hatıra kalsın. Kendi Türkiye'de mi olur, Kanada'da mı olur, ona o karar verecek. İlk programımı oğlum Arzen'le yapmaya karar verdik ve bugün bizlerle. Arzen'cim hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın babacığım?
İyiyim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Sohbet edeceğiz evdeymişiz gibi. Tamam.
Tamam.
Senin sevdiğin şeylerle ilgili konuşacağız. Okulunla ilgili konuşacağız. Tamam. Peki Arzen ne demek? Şimdi sen biraz izleyenler seni tanımıyor. Biraz seni tanıyalım. Arzen'in ne demek? Arzen'in anlamı ne?
Evren.
Evren, sonsuzluk mu?
Galaksi.
Galaksi demek. Peki bir adın daha var galiba senin.
Cerrahoğlu.
Hayır, bir adın daha var soyadından önce.
Oktay.
Oktay kimin ismi?
Dedemin.
Oktay dedenin ismi.
Evet.
Peki. Biz sana nasıl seslenelim? Arzen mi diyelim, Oktay mı diyelim? Okulda arkadaşları nasıl çağırıyor seni?
Arzen.
Arzen diye çağırıyorlar. Hangi okula gidiyorsun?
TED Koleji.
Peki kaçıncı sınıftasın? Anaokulu, ana hazırlık okuluna gidiyorsun.
Anaokuluna.
Hı hı. Peki sınıfının bir adı var mı? Okulda sınıfların?
Heroes Class.
Hı?
Heroes Class.
Heroes Class. Peki seneye kaçıncı sınıf olacaksın?
Birinci.
İlkokul 1 olacaksın.
Evet.
Peki.
TED Koleji'nde okulu ortaokulunda olmuş olacağım.
Hı.
TED Koleji'nin ortaokulunda olacağım.
Sonra biraz daha büyüyünce okulda neler yapıyorsun Arzen'cim? En çok hangi dersleri seviyorsun? Neler yapmaktan hoşlanıyorsun?
Oyunlar oynamak.
Tamam, derslerden hangilerini seviyorsun? En sevdiğin ders?
Türkçe.
Türkçe. Türkçe dersinde en son ne öğrendin peki?
Bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun? Tamam, peki. Oyunlar oynar, hangi oyunlar oynuyorsunuz? En çok hangi oyunlar oynamayı seviyorsun?
Yankı'yla.
Yankı ile beraber. Yankı en sevdiğin arkadaşın Yankı mı?
Yankı. Evet.
Peki.
Bizim okuldaki arkadaşım.
Tamam.
Peki ne olacaksın büyüyünce Arzen? Ne yapmak istiyorsun? İşin ne olacak? Ne yapıp para kazanacaksın?
Çalışıp
Ne iş yapacaksın?
gerçek bir yarış araba almak için para kazanacağım.
Yarış arabası almak için para kazanacaksın.
Evet.
Peki. Çok seviyorsun arabaları.
Evet.
En sevdiğin araba markaları hangisi oğlum?
Mercedes, Ferrari, Lamborghini, Porsche,
Başka? Oo. Oo. Ama bunlar çok pahalı arabalar.
Tesla.
Evet. Ben bunları sana alamam. Senin çok çalışıp kazanman lazım.
Zaten büyüyünce kazanacağım.
Tamam. Benim o kadar param yok. Ben ne iş yapıyorum?
Mercedes alacağım.
Tamam. Ben ne iş yapıyorum?
Çalışıyorsun.
Ne yaparak? Mesleğim ne benim?
Bilmiyorum, unuttum.
<laughs> Peki. Baba öğretmen, değil mi?
Öğretmen.
Eğitimciyim ben.
Evet.
Öğretmenler, eğitimciler o kadar fazla para kazanmıyor.
Evet.
Sana Ferrari alamam ama sana iyi bir eğitim verebilirim.
Evet. Ne eğitimi?
İşte lisede nereye gideceksin? Benim öğrencilerim nereye gidiyor lisede?
Kanada'ya
Evet. Peki sen Kanada'ya hiç gittin mi?
gittim.
Hatırlıyor musun neler yaptığını en son gidişimizde?
Arabaya bindi. Akvaryuma giderken Spiderman gördük.
Spider-Man'i gördük. O gerçek Spider-Man miydi?
Hayal gücü.
Ama seni ne yaptı sana Spider-Man'i görünce? Ne yaptık biz?
Bir de arkayı kaldırdı.
Havaya kaldırdı bizi, değil mi?
Evet.
Güçlü bir Spider-Man miydi?
Evet.
Peki Kanada'da en çok neyi sevdin?
Akvaryumu.
Çok kocaman, devasa bir akvaryum var değil mi?
Dolma Katedrali'ni sevdim.
Ama Dome Katedrali İtalya'daydı.
Ha, unuttum.
Peki tamam, ülkelere gelelim. Hangi ülkeleri seviyorsun? Hangi şehirleri seviyorsun?
İtalya.
Hı hı.
Yani Milano.
Tamam. Neden? Çünkü orada Hamleys var değil mi?
Başka Londra'yı seviyorum.
Tamam.
Londra, İtalya, İngiltere.
Londra. Evet. Londra İngiltere'de. Başka?
Antarktika.
Antarktika.
Evet.
Wow. Kuzey Kutbu mu?
Evet.
Aa, biz en son Kuzey Kutbu'nu nerede izlemiştik?
Evde.
Evde izlemiştik.
Geçen gün akşam.
Başka hangi ülkeleri seviyorsun?
Afrika.
Başka?
Biz bir gün Afrika'ya gidelim mi?
Gidelim, ne yapalım peki? Afrika'da ne yapılıyor? Ben hiç gitmedim.
Hayvanat bahçesine bakarız.
Tamam.
Hayvanat bahçesi.
Hı hı.
Aslanları göreriz.
Tamam, başka ne yapılıyor? Başka hangi hayvanları görebiliriz Afrika'da?
Fil, timsah, aslan, kaplan, çita.
Evet. Bunların hepsi Afrika'da var mı?
Var hepsi.
Safari turu mu jiple?
Evet, safari tom.
Ha, jipe bineriz, safari turu yaparız. Başka hangi ülkeleri seviyorsun? Senin çok sevdiğin bir şehir var. Neresi?
Bilmiyorum.
Hani annenle gezerken dinozor görüp de almadığın.
Barcelona.
<laughs> Peki lisede Kanada'ya gitmek isteyecek misin sen de benim öğrencilerim gibi?
Evet.
Hı?
Evet.
Çok farklı milletten arkadaşların olacak. Herkes İngilizce konuşuyor. Peki senin İngilizcen nasıl?
İyi.
İngilizce konuşabiliyor musun? Sit down please.
Konuşabiliyorum.
Thank you. Peki benimle en çok oynamayı sevdiğin oyun nedir? Babayla en çok ne yapmayı seviyorsun?
Mario yarışı oynamayı.
Mario yarışı oynamayı ama bilgisayar değil, değil mi? Elle, uzaktan kumandayla.
Evet. Evet.
Peki başka biz seninle neler yapıyoruz?
Kumanda yani.
Tamam. Başka ne oyunlar oynuyoruz seninle oğlum?
Saklambaç evin içinde.
Evet. Başka?
Ebemece oynuyoruz.
Peki Arzen. Ne sorayım başka sana? Ne anlatmak istersin?
Uzayla ilgili.
Anlat bakalım. Evet, gezegenleri konuşmadık. Senin gezegenlere ilgin var, değil mi?
Evet.
Senin gezegenlere ilgin var.
Hangi gezegen?
Gezegenleri seviyorsun. Peki dünyaya en yakın gezegen hangisi?
Merkür.
Merkür. Gezegenleri bana peki sayabilir misin sırayla?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton.
Peki Plüton bir gezegen mi?
Hayır. Cüce gezegeni.
Cüce gezegen. Neptün?
Neptün gezegen.
Yuvarlanan top gibi olan hangisiydi?
Uranüs.
Uranüs en uzakta mı?
Uranüs 7. gezegen.
7. gezegen. En soğuk gezegen hangisi?
Uranüs ve Neptün.
Çok soğuklar değil mi?
Evet.
Peki başka neler biliyorsun gezegenlerle ilgili? Mesela halkaları olan
Satürn ve Uranüs.
halkaları var.
Evet. En sevdiğim gezegen Satürn ve Jüpiter.
Hı hı. Tamam. Peki bir tane daha bize yakın bir dünyanın uydusu nedir?
Galaksi.
Dünyanın uydusu bize en yakın.
Güneş.
Güneşimiz var bir de.
Merkür.
Hayır. Güneş var. Geceleri ne çıkıyor?
Ay.
Geceleri Ay de çıkıyor değil mi? Peki sen ev işlerinde bize çok yardım ediyorsun. Daha doğrusu kendi odanı temizliyorsun. Başka?
Yatağımı topluyorum.
Başka? Salonda?
Yatağımı temizliyorum.
Salonda neler yapıyorsun?
Oynuyorum.
Yok, ev işi anlamında. Sofrayı kaldırıyorsun.
Sofrayı kaldırıyorum. Masayı temizliyorum.
Masayı temizliyorsun. Peki, evet.
Bulaşıkları yıkıyorum.
Çocukların ev işi yapması neden önemli?
Çünkü sağlıklı yaşamamız için.
Evet.
Ev işi yapan çocuklar ileride hem okulda Arzencığım hem de sosyal hayatta çok daha başarılı oluyorlar.
Ama biz okulda yemek temizlemiyoruz. Yemek temizciler yapıyor.
Ablalar var, yardım ediyor orada ama evde Aslan abi var, güzel yemekler yapıyor size.
Evet. Aslan abi var. Evet.
Tamam ama evde bütün işleri beraber yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü sen bize ev işlerine yardım ediyorsun. Ev işi yapmak çocuklar için çok çok önemlidir.
Önemlidir.
Aferin benim oğluma. Peki Arzencığım, gezegenleri sevdiğini biliyorum. Senin en çok sevdiğin...
Ben sana söylüyorum hangi gezegeni sevdiğini.
Ha, sen bana soruyorsun.
Evet.
Benim en sevdiğim gezegen Mars.
Mars.
Evet. Neden olabilir?
En soğuk gezegen.
Bir de gitmek için uğraşıyoruz.
Uzaya.
Mars'ın bazı özelliklerinin dünyaya benzediğini düşünüyorlar. Dünyanın önceki haline. Bir de biliyorsun dünyanın çok eski halinde
Dinozorlar vardı.
insanlardan önce dinozorlar var.
Dinozorlar vardı.
Peki dünyanın oluşumunu anlatır mısın?
Dünya hiç mavi değildi, her yer yeşildi.
Hı hı. Hayır, dünya önce bir alev topuydu değil mi? Nasıl oluştu?
Evet.
Onu anlatır mısın?
Buzlar geldi.
Hı hı.
Sonra buz topu oldu.
Tamam.
Kar topu.
Sonra buzlar eriyince ne oldu?
Bilmiyorum.
Dinozorlar geldi.
Evet.
Sonra
Ağaçlar doğmaya başladı.
dünya yemyeşil oldu.
Dünya yemyeşil oldu. Hiç mavi yoktu.
Hı hı. Peki dinozorlar nasıl yok olmuş olabilir?
Meteor gelince, meteor çarpınca dünyaya, meteor çarpınca,
Ve dünya yok oldu. Aha. Dünya dinozorlar yok oldu.
meteor çarpınca dünyaya sonra bir patlama çıktı, öldüler.
Bitti, öldüler dinozorlar. Ondan sonra kimler geldi?
Bak, meteorun içinde patlamalar var.
Oo, alev mi oldu?
Alev.
Dünya alev topu mu oldu yine?
Evet.
Peki sonra insanlar mı geldi?
Evet. İnsanlar oluştu, geldi.
Hı hı.
Evler oluştu, evler geldi.
Hı hı. İnsanlar ev yaptılar.
Yo, tamirciler.
Sonra bitkiler ektiler değil mi toprağa?
Evet. Evet, çok uğraştılar.
Çok uğraştılar. Peki iyilik nedir Arzen?
İyilik insanlara yardım etmek.
Peki insanlara nasıl yardım edebiliriz?
Bir insan köprüden geçemiyorsa ona yardım edebiliriz.
Başka?
İnsan düştüğünde onu kaldırabiliriz.
Evet, başka?
Başka düşünemedim.
Yaşlılara yardım edebiliriz.
Evet.
Peki sokak poşet.
Poşetlere. Poşetlere.
Çok güzel. Sokak hayvanları.
Sokak hayvanlara mama vermeye yardım edebiliriz.
Başka ne veriyoruz?
Su.
Evet. Bir de onları ne yapıyoruz?
İyi bakıyoruz.
İyi bakıyoruz, seviyoruz değil mi?
Evet.
Peki mutluluk nedir?
Mutlu insanları mutlu etmek.
Peki sen nelerden mutlu oluyorsun? Nasıl mutlu oluyorsun?
Senle oynamayı.
Oh canım. Peki nasıl mutlu oluyorsun?
Evet. Beraber Mario yarışı oynarken mutlu oluyorum.
Ben de çok mutlu oluyorum seninle oyun oynarken. Başka?
Başka senle kudurtmayı seviyorum.
Kudurtmayı seviyorsun. Evet. Başka?
Bilmiyorum.
Anneyle neler yaparken mutlu oluyorsun?
Lego.
Evet. Başka?
Sen de Lego yapmayı.
Ben de Lego. Anne çok güzel Lego yapıyor değil mi?
Evet, sen de.
Hı hı. Arzen, yazları neler yaparsın? Neler yapmayı seviyorsun?
Poyraz'la oynamayı.
Nerede, ne yapıyorsun? Ama anlat bize böyle.
Havuzda yüzüyoruz.
Hı hı.
Yuki ile dondurmacıya gitmeyi seviyorum.
Yuki ile, ben de Yuki'yi çok seviyorum. Çok kolay bir araba değil mi?
Evet.
Alet. Evet.
Evet. Onu da bana kullandırıyordu kucağında.
Evet. <laughs> Başka?
Mahallede.
Başka? Poyraz'ı çok mu seviyorsun?
Evet.
Poyraz da seni çok seviyor. Peki başka?
Böyle beraber komşu komşu olarak oynamayı seviyorum.
Tamam. Bir şey merak ediyorum. Yüzmeyi öğrendin mi?
Yüzmeyi öğrendim. Hala biliyorum.
Kolluksuz.
Yüzme öğretmenim yazın gelir öğrenirim.
Evet, birazcık kaldı. Onu yüzme öğretmeniyle evet.
Birazcık kaldı. Şu kadar kaldı öğrenmem.
Peki 10 sene sonra kaç yaşında olacaksın?
10 sene sonra
Şu anda kaç yaşındasın?
5,5.
10 sene sonra 15,5. Doğru mu?
Evet.
Peki 15,5 yaşında bu videoyu izlediğinde neler hissedersin? Ne kadar büyümüş olursun? 15 yaşında ne kadar büyümüş olursun?
20'ye kadar.
Tamam. Bu videoyu açıp YouTube'u izlediğinde ne hissedersin? Arkadaşlarına gösterdiğinde mutlu hissedersin.
Mutlu hissederim.
Hatıra olur bize değil mi?
Evet.
Peki Arzen, hayvanları seviyorsun değil mi?
Evet.
Onları besliyoruz, seviyoruz ama evde bir hayvan yok.
Neden biz hayvan sahip olmadık?
Evet, hayvan sahiplenebiliriz değil mi?
Evet.
Peki 6 yaşında mı yapalım?
6 yaşında.
Peki hangi hayvanı sahiplenmek istersin?
Köpek.
Nasıl bir köpek?
Diego gibi.
Diego gibi mi?
Evet.
Küçük, tüy dökmeyen, değil mi?
Diego. Diego.
Diego gibi. Tamam.
Bana zart diye saldırıyor böyle ayağıma.
Ayağını mı ısırıyor?
Ben kapıyı açınca Diego'nun kapısını zart diye benim altıma saldırıyor.
Ama o seni seviyor. Senin kokunu almaya çalışıyor.
Evet.
Seni kokundan tanımaya.
Beni tanımaya çalışıyor.
Seni tanımaya çalışıyor. Aferin benim oğluma. Aynen öyle.
Böyle ben ayağımı sallıyorum, çıkmıyor.
Evet.
Ben de o sırada tam onu ittim böyle. Sonra ebelemece oynadı. O da peşimdeydi.
Peki babacığım.
Şu arkamdaydı.
Peki bu YouTube çekimimizin ilk programımıza konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum.
Ben seni
Her zaman <laughs> seveceğim. Vatana, millete hayırlı, ülkesine hayırlı, dünyaya faydalı, iyi eğitim almış, Atatürk'ün izinde giden bir delikanlı olarak yetişmeni istiyorum. Daha sonra belki tekrar yine güzel güzel video çekimleri yapar mıyız Arzen bir daha?
yaparız.
Keyif aldın mı?
Aldım.
Sevdin mi YouTube çekimini?
Evet.
Tamam o zaman, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bitti mi?
Bitti. Gel.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Peki.
Siz de böyle konuşmayı öğrenin kamerada.
Tamam. Peki, teşekkür ediyoruz. Gel.
Teşekkür ederiz seyirciler.
Oy aşkım, teşekkür ederim.